Benim.
Ne yapıyorsunuz? Kavga mı ediyorsunuz siz? Anneciğim tamam tamam. Kardeşler paylaşır her şey. Ver bakalım bana bunu. Bu ne?
Bu baba, bu
Kim aldı bunu Asya?
baba.
Baba mı aldı onu size?
Aha.
Aa, ben görmemiştim bunu.
Bu.
Çevir bakalım nasıl bir şey bu. Bir bakalım ne yazıyor burada.
Bu bit.
Hmm. Biz daha önce böyle bir şey yapmadık değil mi Toprak? Hadi açalım bakalım.
Durun, durun, durun.
Yavaş, kavga etmiyorsunuz.
Anne.
Efendim annem.
Neden açık?
Açamadın mı? Yardım edeyim size.
Açtım.
Anneciğim dur.
Baba.
Bayağı bir... Hah, aferin Asya, Asya hadi. Yavaş, yavaş. Şöyle yapalım. Dur dur. Sen tut onu. Sen tut onu. Bir dakika. Asya bir dakika. Hah, tamam. En iyisini yapmış Asya.
Aha. Tamam.
Bunlar renkli tuz.
Anne.
Bir dakika az bekle. Bak burada aynı yine bantlı.
Hı.
Onu da aç.
Anne.
Yavaş yavaş beraber. Asya çıkarsın. Sen çek poşetini. Asya çıkarsın onu. Yavaş ama aman sakın zarar vermeyin.
Bunu.
Bakalım. Onlar tuzlar. Onları anneciğim biraz sonra alırız bakalım. Hmm, Necati'ymiş. Yapacak olduğumuz Necati.
Evet.
Bize kürdan da lazım. Bir tane kürdan al anneciğim. Tamam. Bunu kapatalım şimdi.
Ama.
Bunları da çıkartalım. Toprak tutar mısın kağıdı? Son bir tane. Şimdi anneciğim kürdan yardımıyla boyamak istediğimiz yeri örnek diyelim. Kulağını boyamak istiyoruz.
Pembe.
Yapabilecek miyim? Şu kağıdı tutar mısınız? Kağıdı tutun.
Ama. Tamam.
Şu etiketini çıkartacağız. Görüyor musun? Şimdi komple çıkartmamız lazım herhalde. Onu çıkartmamız lazım anneciğim, onu çıkar.
Ne?
Boyamamız lazım bak. Görüyor musun? Biz şimdi yüz kısmını bak burada gösterdiği gibi pembeyle boyayacağız, tamam mı? Yüz kısmını. O yüzden etiketini çıkarmamız lazım.
Ne? Ben sana yardım edebilirim.
Evet tamam, sen çıkar onu.
Hani bu? Niye?
Çıkar çıkar anneciğim, tam oradan tekrar oradan dene.
Burada mı?
Haha, oradan dene.
Burada mı?
Hayır hayır bak şurada. Şu çizgilerden senin tarafından ya da bak görüyor musun? Tut.
Hmm.
Tut çıkar. Çıkar onu. Heh.
Hı hı.
Tamam, kulağını da çıkardık.
Ama
Şimdi şu yüz kısmını şurasını da çıkar.
böyle mi?
Etiket kısmına elini sürekli sürme. Anneciğim öyle değil. Ver bana. Çek. Çek çıkar.
Hı hı, bunlar karşı.
Şurasını da çıkartalım. Dur elini al sen. Heh, onu da çıkar.
Nasıl?
Çıkartamadık. Tut. Ne kaldı? Evet, ne kaldı? Hortumlarını çıkartacağız. Hortumun üstündekileri. Bir de o bıyık kısmındakini.
Evet. Bir.
Hortumunu çıkar.
Nasıl?
Hı hı. Hortumunu çıkar.
Sen çıkar.
Çıkartamadın mı? Tamam, ben çıkartayım.
Ben tutayım.
Biraz zor. Aha. Ben böyle.
Pasta bir şey kalmış. Bunları
Tamam, onlar kalsın şu anda.
ne?
Onlar kalsın. Şimdi Necati'nin yüzünü pembe tuzla boyayalım. Toprak tutar mısın sen bunu? Tut bunu. Ben keseyim onu. Makasla üstten. Evet. Bak şimdi nasıl yapacağız biliyor musun?
Ha, ben yapabilirim.
Dur. İlk ben yapayım. Ben ah, hep döktük onu, gördün mü? Dur sen şunu tut. Böyle olan tuzu.
Ne benim. Ama
Tamam, kavga etmeyin.
ben de yapacağım.
Tamam, beraber yapacağız zaten.
Ama al.
Dur az bekle. Az bekle Asya.
Anne. Ama
Biraz sen dök. Dur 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 dur. Çok döküyorsun sen, çok.
ben az tutacağım.
Sen de şu diğer tarafına dök. Dök, dök.
Buraya mı?
Şu, şuraya dök. Hortumuna dök. Dök. Hortumuna dök. Diğerlerine de dök. Hepsine dök. Heh. Tamam, tamam. Anneciğim tamam.
Aa,
Gerisini de yapacağız. Dur. Az bekle.
bitti.
Dur.
Ben yeşili yapacağım.
Bitsin. Dur.
Hı, ama beyaz olmaz.
Şunları önce bir halledelim. Şu pembeyi bir dağıtalım.
Ne?
Şu kağıdı tutar mısınız? Bak kağıt çok oynuyor. Yapamıyorum.
Anne.
Az bekle anneciğim. Önce şu yüzünü bir yapalım.
Hı. Bitti.
Dur bakalım. Az bir dur. Bunu böyle fazlalığını dökelim. Buraya yapıştıralım bunları.
Evet. Sonra bitecek.
Necati'mizin yüzünü tamamlayalım. Az bekle.
Anne. Anne.
Şuralara yapışmamış. Şimdi biz tamamıyla yapıştıralım onu ki. Bu arada tuzu ağzınıza sakın değdirmiyorsunuz, tamam mı?
Aa, anne tusa benziyor.
Ağzına değdirdin mi yoksa? Değdirdin mi ağzına? Sakın. Gerçi katkı şeysi yok yani. E, doğal üretilmiş ama.
Tamam, tamam.
Şimdi bakalım bir daha. Evet, Necati'mizin böyle daha iyi göründü.
Ya, bu.
Yüzünü tamamladık. Şimdi az bekleyin. Şu alt tarafı güzel bir silelim. Bunları alalım. Evet, üzerindeki kıyafeti yapalım. Yeşil.
Anne bu.
Ama önce kürdanımız nerede? Önce kürdanla.
Ben koparacağım.
Sen mi? Tamam. Ben o zaman şöyle az bir şey çıkartayım kıyafeti. Ah, sen tut, kopar onu. Tamam. Şimdi diğer tarafını da Asya koparacak. Tamam mı? Tamam. Şimdi o yeşili getir.
Ne bu ama ben tutacağım.
Tut bakalım.
Ben dökeceğim, tamam mı?
Tut. Ben keseyim.
Ben dök.
Dur. Ben sana diyeceğim nereye dökecek olduğunu. Şuralara dök. Oraya da dök. Dök dök dök. Dök dök dök. Bu tarafa çok dökme. Tamam tamam, yeter herhalde o kadar.
Ama.
Tamam, sen de dökeceksin Asya. Sana da vereceğim.
Ama buraya.
Hayır, dağıtayım onu. Tamam mı?
Tamam.
Dökme. Bak fazla bile geldi.
Anne.
Bence bu fazla bile geldi.
Anne ama bu.
Bak şimdi. Tamam, sana da döktüreceğim anneciğim. Sen de dökeceksin.
Baslarını döksek mi? Bitti.
Dökme.
Ama.
Tamam, sen de sarıyı dökeceksin.
Ne?
Evet, Necati'mizin kıyafetini de tamamladık.
Bu.
Hı hı, bak.
<laughs>
O fazlalığı da oradan alalım.
Şunu koyabilirsiniz.
Poşetini, evet, poşeti ver bana.
Onu poşet hep büyüklere de çıkardı.
Evet, yeşil de toparladık.
Şimdi mavi çekebiliriz.
Bunu da bir kenara koyalım. Şimdi ne kaldı?
Mavi.
Mavi kaldı. Evet, onu da Asya boyayacak.
Bir de pembe. Ne? Pink. Anne ne?
Anneciğim sen maviyle boyayacaksın onu. Boyamayacaksın mı?
Aa.
Gel.
Bak.
Gel ben çıkartayım, sen al onu.
Şunu tut, çek.
Şimdi ben a- ayaklarını çıkaracağım.
Diğer bak şunu da şunu da al Asya.
Hayır, ben onları çıkar.
Yok ama Asya alsın onu. Anneciğim sen yaptın demin. Dur dur Asya, dur azıcık dur Asya.
Şimdi orasını.
Elini al. Aa, ne yaptık? Deldik onu. Görüyor musun? Deldik onu. Tamam, aldık onu. Şimdi Asya tut bunu.
Hayır, ben ben.
Ama sen yaptın anneciğim, kardeşin yaptın. Asya tut bunu. Heh, sakın dökme.
Benim pili.
Keseyim ben onu. Sakın dökme.
Ben elini bir pek yap.
Ha. Dök buraya anneciğim. Çok dökme.
Çok dökerse
Dur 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 dur. Kesemedik mi onu? Aa, kesememişiz onu biz. Tut bakayım. <laughs> Yüksekten kesmişim onu. Dur. Hmm. Şimdi keserim onu, az bekle.
ben
Evet. Çok dökme, çok dökme. Dur. Bekle azıcık. Şunu dağıtalım. Şuraya da dök.
anne.
Şuraya da dök. Çok dökme.
Anne sıranı sırasları
Tamam tamam. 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 Dur bekle.
bu.
Bekle. O dışarısında yapacağız. Dışarısında sarı dökeceğiz.
Hayır, ben oraları yap.
Tamam, yarısını sen, yarısını Asya yapacak. Tamam Asya tut onu, sakın dökme onu.
Şimdi anne ne?
Şunu, şunu bir ters çevirelim. Bakalım olmuş mu?
Evet.
Evet, bak çok güzel oldu.
Evet.
Hı hı, güzel oldu. Şimdi burayı yine toplayalım.
Bu.
O yazıyı da yapacağız anneciğim. Şimdi sıra gözlerinde. Gözlerini açalım. Kaşları var. Beyazımız var değil mi? Evet, beyaz var. Siyah var mı? Siyah da var.
Sırası ben yaptım, tamam mı?
Şimdi açalım. Ne? Önce beyazdan gözlerini yapalım. Dur.
Ne?
Gözlerini yapacağız şimdi anneciğim. Çıkar bakayım abisi. Evet.
Ama.
Onu da çıkar. Tamam Asya, sen de, sen de diğerini çıkartacaksın. Orası ne renk? Bir bakalım.
Oraya geçti.
Hmm. Bak biz burayı ya- yapmadık. Hortumu pembe olacaktı. Yapmadık ucunu. Neyse beyaz yapalım da o zaman. Tut bakalım bunu.
Hemen dökeceğim, tamam mı?
Tamam. Keseyim onu.
Aşağıdan kes, tamam mı?
Çok aşağıdan değil. Ah.
Hmm.
Şimdi beyazı dök bakayım. Beyazın üstüne çok dökme.
Yo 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 yo.
Çok dökme.
Tamam.
Tamam, buna da dök. Tamam, çok dök.
Aa, aa, yo yo yo.
Çok döktüm. Bak diğerine az döktüm, buna çok döktüm Toprak.
Yo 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 yo.
Dur bekle.
Hı.
Bekle.
Biraz sonra atarız.
Şimdi çevirelim onu.
Çevir.
Dur, ver bana.
Anne ne?
Fazlalığını dökelim.
Aha. Aa bakar.
Şöyle bir bakalım.
Yıkar.
Evet, böyle daha iyi gözüküyor.
Anne beş. Bakar. Do.
Al anneciğim bak.
Bu.
Bak sen.
Çok güzel gözüküyor. Gel şu hortumun ucunu da yapalım. Pembe.
Beş, da, bu.
Dur anneciğim. Şurası siyah mı oldu? Şu kenarlıklar pembe.
Ne? Ne yapacağım?
Al bakalım.
Ama anne ama sen bunu al. Nasıl?
Alamadık şunu.
Ver.
Anneciğim al. Tut tut al onu, tut al onu. Ha, tamam. Şu da var siyah, öyle mi? Ha, o siyah.
Evet.
Şunu şey yapacağız, pembe yapacağız.
Pembe.
Pembeyi kapattık.
Ne?
Açmamız lazım.
Anne bir, bir şey.
Evet, hortumun ucunu da yaptık.
Bu.
Şimdi şu kenarlarını yapmak kaldı. Komple kenarlarını siyah renkte.
Anne ne? Anne. Bebe.
Evet. Necati'mize son şeklini verdik. Nasıl oldu, beğendiniz mi?
Evet şimdi bana kaldı.
Hiç sesiniz çıkmıyor. Şimdi bak maviyle burayı boyayacağız.
Evet.
Sarıyla da dışı. Sadece o ikisi kaldı değil mi?
Ne? Evet. Bu.
Şimdi onu yapalım.
Bu.
Dur annem.
Ben de. Ne?
Tamam, öyle dursun.
Anne.
Önce şu siyah kısmını yapalım. Sen aç onu. Evet.
Aa. Bakın.
Evet. Ne yazıyor buraya?
Kırasa.
Hayır, Necati. Bak şurayı da almadık. Şurayı almamız lazım. Dur anne.
Çok komik görünecek. Sonra bitecek.
Çıkartamadık şunu ya.
Adı, adı.
Ha, şurada var. Şurada var siyahlık.
Siyah.
Aha, oraya E'nin üstüne yapıştı. Aa, dur dur dur, yanlış yaptık. Bak A'da da. A'dakini de almamışız. Görüyor musun?
Öldürecek mi?
Asya'nın canı sıkıldı. Asya geziyor. Asya gel anneciğim, sen de sarılar dökeceksin, gel. Gel. Oraya değil anne.
Ha, sırları aldı.
Neleri aldı?
Bak.
Ha, kürdanları aldı.
Ha.
Sen ne yapacaksın kürdanı? Heh. Boşaltmıyorsun onları, tamam mı?
Tamam.
Heh.
Tamam bak.
Evet, bak Necati yazımız çok güzel oldu.
Bakalım. Hmm.
Bakın.
Güzel oldu. Şimdi en son ne kaldı?
Ama sırası, anne sırası kaldı.
Şurayı bir toplayalım. Tamam, orayı yaparız hemen. Neresi?
Hmm.
Şura mı?
İşte bitti.
Ben şunu bir toplayayım.
Anne ama boş.
Tamam anneciğim. Şimdi sıra Asya'nın istediğinde.
Bunları ben yap.
Kenarlarını full sarı yapacağız. Evet arkadaşlar, biz bugün çok eğlendik. Asya ve Toprak da çok eğlendi değil mi Asya ve Toprak? Sevdiniz mi Necati? Tekrar yapalım mı? Tekrar bu şekilde alıp yapalım mı? Tamam.
Limon cini yap.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Limon cini de yaparız. Baba limon cini böyle araya sonra yaparız.